Hadi o zaman o çok lezzetli ıspanak çorbasına başlayalım. Malzemeleri gelsin o zaman. Ispanak çorbası tam da mevsimindeyken eğer doğru yapılırsa gerçekten çok lezzetli bir çorbadır. Peki her zaman ne söylüyorum? İyi çorba, çok lezzetli yemeklerin sırrı neydi? Et, tavuk ya da sebze suyu. Peki ben bugün ne kullanacağım? Burada şu anda ısınıyor. Mis gibi, şöyle siz de iliklerini görün. Bol ilikli kemik suyu. Bir çorbayı böyle yukarılara taşıyabilecek garantili tek lezzettir, bilginiz olsun. Onun dışında ıspanağım, soğanım, içine şöyle 2 yemek kaşığı bulgurum var. Bu terbiye aslında birçok restoranda kullanılan klasik çorba terbiyesidir. Ama oranı çok önemlidir. Peki o oran nedir derseniz 1 adet yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı un ve 4 yemek kaşığı yoğurt kullanacaksınız. Buradaki yumurtanın ve unun amacı bağlamak, yani çorbanın kıvamını arttırmak. O zaman hızlıca işe koyulalım. Şu şekilde soğanlarınız minikse 2 adet incecik doğruyorum. Tencereme ilk olarak 2 yemek kaşığı zeytinyağını ilave ediyorum. Hemen içine soğanları gönderiyorum. Soğan çok gelirse gözünüze bire de düşürebilirsiniz ama bunlar minik soğanlardı. Üzerlerine hızlı yumuşamaları için 1 çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Güzelce karıştıracağım. Kemik suyum da kaynamaya başladı. Ben detaylı olarak burada gösteriyorum ki bu da çok soruluyor çünkü. Şöyle şuna bakın, şunun girdiği yemek sizce kötü olabilir mi? Hadi itiraf edin. Bence kesinlikle olmaz. Soğanların üzerine 2 diş sarımsağımı da ilave ediyorum. Buna terbiye yapacağım ama yine de 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Hafif böyle kremamsı bir dokunuşum olsun istiyorum. Tereyağının yaptığı dokunuş aynen böyle, siz de görebilirsiniz. Ben her zaman yemek de olsa, pilav da olsa, bulgur, pirinç kullanacaksam mutlaka az da olsa kavururum. Size de aynı şeyi öneriyorum. Bu arada bu taneli bir çorba olacak. Blend etmeyeceğim, yani blenderdan geçirmeyeceğim. Ama arzu ediyorsanız ya da arzu edenler böyle varsa, taneli yemeği sevmiyorsanız mutlaka bütün terbiye hazır olduktan sonra blend edin. Önce blend edip terbiyeyi sonra eklemeyin. Bulgurlar da kavruldu. Şimdi içine ıspanakları gönderiyorum. Hepsini ekliyorum.
O kocaman ıspanaktan işte ortada bu kadarcık ıspanak kaldı. Bu arada ben ince saplarını tabii ki her zaman olduğu gibi ayırmadım. Çünkü onların dokunuşunu çok seviyorum. Terbiye çorbaya en son yapacağız. Malzemesi burada. O arada sizce ben boş durur muyum? Kesinlikle hayır. Sosunu hazırlamak istiyorum. Ben bugün sosu için acı kurutulmuş kırmızı biber kullanacağım. Bunlar Arnavut biberi. Çok da lezzetli oluyorlar. 2-3 adet yeterli. Bunları böyle irice doğruyorum. Çok da küçük değil, biraz iri olmalarını istiyorum. Hemen küçük sos tavasının altını açtım. Burada bir yemek kaşığı tereyağı var. Hep sosyal medya üzerinden soruyorsunuz ne kadar çok yağ koyacağız diye. Bakın bir yemek kaşığı yağ 14 gram 15 gramdır. Yani bu kadar. Bir yemek kaşığı dediğim zaman lütfen böyle tepeleme doldurmayın. Bir yemek kaşığı bundan ekliyorum. Bir yemek kaşığı da yine gösterelim zeytinyağı. Bu opsiyoneldir. Arzu ediyorsanız sırf tereyağı koyabilirsiniz. Sırf zeytinyağı. Size göstermek için kaşık aldım. Normalde göz kararı yapıyorum. Yağ tam erimeden tereyağı hemen acı biberleri içine gönderiyorum. Bütün çekirdeklerini alın. Karıştıra karıştıra biraz kavuracağız. Bunun içine arzu ettiğiniz bütün baharatları, nane olur, kekik olur, kırmızı toz biber olur ekleyebilirsiniz. Ben hatta şimdi şuradan şöyle bir çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber ekledim. Bu tamamen hayal gücünüz. Sosum da hazır. O da burada dursun. Yemek yaparken biliyorsunuz her şeyi hazır tutmayı çok seviyorum. Ispanaklar da oldu. Yavaş yavaş hadi bu çok lezzetli, bol ilikli kemik suyunu dökelim. Bakın dibindeki bütün et parçalarıyla beraber döküyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Arzu edenler bana ağır gelebilir diyorsanız yarı yarıya azaltabilir. Tavuk suyu ya da sebze suyu da kullanabilirsiniz. Bu tamamen yumuşadıktan sonra şöyle bir kıvamına bakacağım. Duruma göre her zaman aklınızda bulunsun, dışarıdan ilave su kullanabilirsiniz. Şimdi bu burada kendi halinde pişecek. Bir çorbam harika oldu. Ispanaklar, bulgurlar şöyle göstereyim size. Bunun terbiyesini yapmam gerekiyor. Terbiyenin malzemelerini saymıştım. Şimdi hepsini hızlı bir şekilde karıştırma kabına alıyorum. Ne demiştik? 4 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı un ve 1 adet yumurta sarısı. Güzelce çırpıyoruz. Terbiyemin pürüzsüz olması gerekiyor. Eğer tel süzgeçten geçirmek istemiyorsanız mutlaka alt üst yapın. Şöyle bütün kenardaki malzemeleri de toplayın. Ve son bir kere daha çırpın. Artık mikserden kurtulabiliriz. Bu püf noktasını size daha önce söylemiştim, anlatmıştım. Tüm detayların hepsi videolu olarak programdan hemen sonra YouTube Mutfakta Gülşah Var adresine yükleniyor demiştim. Bir kere daha hatırlattığıma göre terbiye yapmaya başlayabilirim. Çorbamı mümkün olduğunca suyundan alıyorum. Burada ısıyı eşitlemem gerekiyor. Hemen karıştırıyorsunuz, hemen. Eğer ikisinin ısısı eşitlenmezse çorbanız kesilir. Bu genelde 3 ile 4 kepçe arasında eşitleniyor. Ben de hızlıca onu yapıyorum. Son kepçeden sonra mutlaka parmağınızda şöyle bir kontrol edin. Yeterli ısıya gelmiş mi? Eğer gelmediyse, benimki gelmemiş çünkü burası şu an çok soğuk. Bir kepçe daha ilave edin. Artık hazır. Çorbamın altı kısıkta. Yavaş yavaş sürekli karıştırarak, bakın yavaş yavaş, birden değil. Bu aşamada da karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Kaynayana kadar güzelce karıştıracağım. Siz de şöyle yakından görün. Bu şekilde terbiyeyi eklediğim için hiçbir kesilme yok. Mis gibi taneli çorbam hazır olmak üzere. Hazır havalar soğudu. Hepimiz şöyle hafiften hasta gibiyiz. Aman dikkat edin, bu sağlıklı çorbalar bence ilaç niyetine gayet güzel içilir. Çorbam kaynadı, altını kıstım. Hiç tuz eklememiştim. Sadece soteleme yaparken ekledim. Şöyle 2 çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Kısık ateşte 1-2 dakika daha karıştırarak pişireceğim ve sonra servise hazır olacak. Yeterli süre geçti. Artık ocağın altını kapatıyorum ve şöyle tekrar bir kıvamını, tanelerini görün istiyorum.
Hemen üstüne acı biberli sosumdan ilave ediyorum. Ben acıyı çok seviyorum, o sebeple bol miktarda ilave ettim.